Sesini kapat, sesini kapat Ömer. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us oynuyoruz. Ömer Among Us'a geri döndü. Arkadaşlar işte.
Of ya, gri mi oldum?
Ömer'le beraber. Ömer, sen hangi renksin?
Sarı.
Sarı, tamam. Aa, gördüm seni.
Neredesin?
Ama gittin. Bu arada
Şu anda ben doğduğumuz yerdeyim. Seni bekliyorum.
Ömer, görev yapak mı?
Yapak.
Görevini bitiren kamera odasına gelsin.
Tamam.
Abo, her yer.
Burada bir görevim varmış.
İnşallah ölmem. Bak, kamera odası ölüm yeridir.
Hı hı.
Sen mi öldün?
Aa.
Ömer, sen impostor musun? Aa, diyor ki, ne diyor biliyor musun?
Hayır.
Kutulu. Kutulu diyor ki bulk fight, bulk fight, şu bir gir, orada no diyen bir tane adam var.
No.
Evet.
Bir bakayım hangi adam nerede?
Ömer, sen şeyi işaretle. Getir bir telefonunu.
Birbirimize bakmak yok ya.
Tamam, o zaman istediğini işaretle.
Ben kutuluya vereceğim.
Kutulu da diyorlar. Sonra kutulunun altında maskeli var, o var diyorlar. Ben maskeliye verdim. Kutulu gitti.
Kutulu gitti.
Kutulu impostor değil. Net şey. Abi basamıyorum ya. Lan elektriği halledin.
Elektrik mi?
Heh, dur. Ben hallederim. Lan bir salın. Hay Allah'ın balık beyinlileri siz. Lan dokunma be. He?
Aa, bu sefer benim kafamda abim var.
Gerçek. Dur bir.
Evet.
Aa, sen 21, ben 20, 30. Oha, ne ara 30 oldum lan ben. Bence bu maske lan.
Ömer de oynuyor. Ömer sarı bu arada. Ben Ömer'e şaka şaka. Benim üstümde maskeli bir adam var ya.
Hı.
Ben ona verdim. Sen de ona ver.
Verdim.
Chat'te öyle diyorlar çünkü.
Ben ona verdim. O gidiyor.
O gidiyor evet. Bence de o impostordu bu arada. Nerede?
Impostor mu?
Evet.
Yes. Abi kamera kayıtlarına bakalım mı beraber?
Ömer bence ikimizden biri kameraya baksın.
Hı. Sen bak. Ben görevleri.
Ya da görevlerimizi yapalım. Görevleri bitirince kamera odasına gidelim.
Benim görevler bitti ki.
Nasıl? Tam kamerayı
Bir tane kalmıştı.
tam onu da yap, kamera izlemeye git.
Tamam, izlemeye gidiyorum.
Yapraklar evrim geçiriyor. Dur lan, tabletim kasıyor.
Abi senin kamerada gördüm.
Tamam.
İnşallah adam kesmezsin ha.
Lan ben impostor değilim. Ya Ömer impostorsa?
Ulan ben niye olayım?
Bence sen değilsin.
Bence de ben değilim. Sen ne değilsin kesin?
Diyor self report. Ne diyor o? Self report. Diyor ki I have blur being kill. Diyor ki Ömer bulun bir. Bulun birini kim? Ömer sen öldürdün diyor.
Ne?
Bildiğin
Ben kameradaydım.
sarı öldürdü kamerada diyor. Tam kim diyor, yeşile ver. Yeşil diyor. Yeşile ver. Sağ kenardaki yeşile ver. Hadi.
Pembenin yanındaki de.
Evet.
Ben bunu.
Bak oğlum yeşil.
Yeşil bana alsın.
Ömer yeşil attırıyoruz. Yeşil koltuğa atıyor.
Tamam. Yeşil ölürse?
Yeşile bas, tamam mı?
Abi yeşil ölürse ne olacak?
Boş ver, kimseye basma.
Selam abi. Nasılsın? Dur ben de şuradaki yapsam.
Görev.
Ya dur şu face game'i indireyim. Dur. Tam böyle. Neredeyim ben şimdi?
Tamam, benim görevler bitmişti. Ben kamera odasına koş.
Security'de görev varmış. Ya 40 yılda bir bunu mu yapamadım? Aa, yaptılar. Ya gene bir tane akıllı bozmuş.
Abi ben geleceğim ya. Kameradan bak sıkıldım da. Kamera çok kötü.
Allah'ım. Eh?
Abi sen
Yapmıyorum. Ne yaparsanız yapın ya.
yeşil ölmüş.
Ömer şeye ver.
Neye?
Yeşil mi ölmüş?
Evet.
Şimdi herkes senden şüphelenecek. Dur ne diyor? Sket diyor ki turuncu diyor. Görünmez oldu diyor, bu gerçek. Çünkü oyuna başlamadan önce görünmezlik var diyordu, bu gerçek.
Abi
Heh.
turuncu. Ben turuncuya vereceğim.
Okey dedim. Ben de turuncuya vereceğim.
Sence imposter mu yapıyor?
Bilmiyorum. Ama o değilse net. Sana kimse sana turuncu vermiş. Ve turuncu da.
Gidiyor.
Lan!
Vallahi kim kesmiş?
Turuncu impostor diyen impostor. Kaç ondan.
Hangi kimdi? Gri mi? Gri beni kovalıyor çünkü. Korkmaya başladım.
Kaç Ömer. Ömer kaç Ömer.
Kaçıyorum abi, arkamda.
Ömer canın için kaç Ömer.
Abi kaç. Ölmeye sokasına girdim. Öleceğim sonra.
Öldün mü?
Hayır. Şu anda çok kötü kaçıyorum. Kimse beni göremez. Yani kimse beni kesemez. Böyle bıçaklayayım.
Okey Ömer, en büyük sensin.
Çünkü mega hızlı koş.
Lan!
Ne oldu?
Salak. Öldürdün mü? Bak öldürdüysen. Öldürmemiş. Ben mutlu olmuştum. Aa, benim de görevlerim bitti. Ben kamera istiyorum.
Ben. Bakalım kimse birbirini öldürüyor mu?
Beyaz oradan gitti. Pembe oradan gitti.
Abi iki tane kamera var. Onlar da bozuk.
Beyaz oradan gitti. Pembe öldüyse suçlusu beyaz. Pembe ölmemiş.
Bastırdı.
Ne?
Kazandım! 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 Dur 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 dur. Ya.
Tekrar oyna.
Böyle.
Ömer sana inandım lan. Beni kandırdın lan.
Ne oldu? Aa. <laughs>
Kandırıl. Evet.
Ya. Kafam ya.
Ömer ya nasıl kandırdın ya beni?
Kolaydı.
Bok kolaydı. Hadi hadi ya. Hadi.
Gri ne ya? Yürü git ben seni.
Abi çıldıracağım ya.
Ben biliyorum sen impostersun. O yüzden seni gördüğüm ben kaçacağım.
Ömer.
Senin rengin kırmızı değil mi?
He. Kaç kaç. Yo evet evet kırmızı.
Kırmızıyı gördüm. Kaçacağım. Diyeceğim aa abim geldi altıma sıçtı. Bir oyundan çıkmış. O impostersa çok iyi. Osi, osi. Abi sen kesin. Abi sen maviydin.
Yo.
Niye bana yalan söyledin?
Lan ben kırmızı.
Kırmızı ölmüş. Sen ölmemişsin.
Ya öldüm ya.
Abi sen mavisin. Çünkü mavi senin hani herkesin şurasında bir şey var ya beyaz var.
Ömer ben onu takmadım. Hani silip tekrar yüklerim ya oyunu.
Ne?
O gitti.
Sen de o gözlük nasıl var hala? O zaman o şey nasıl?
Ömer işte arka plan gidiyor.
O zaman senin etin nasıl var?
Ömer nereden bileyim ben?
Ben senin altındaki leşiyle vereceğim. O si, Yo al yana palli yana billa os osi yo al yana palli.
Sus ya. Gıcık.
Şarkı söyleyemem mi?
Söyleyemez.
Allah 3 imposter.
Ömer sen hangi renksin?
Söylemeyeceğim.
Ömer ya.
Kavga rengi.
Ya ben zaten impostor değilim.
Ya kavga rengi.
Tamam. İmpostor olsam şimdiye dek seni öldürürdüm.
Renk. Emin misin? Mavi, mavi geldi, mavi geldi. Kaç, kaç, abim geldi.
Lan ben değilim. Ben impostor değilim.
Abim geldi, abim geldi.
Hatta ben görevimi bitirdim. Kamera odasına gidiyorum.
Ben de. Ya hiçbir yerde mi görevim yok. Haritalara bakın diye. Ya ben bu görevden baktım. Ya.
Yendik! Ne oldu lan? Ne oldu?
Ben biliyordum senin imposter.
Ne oldu? Ne oldu lan?
Ya ben biliyordum senin imposter olduğunu.
Ne oldu? İntikam acı yenilen bir yemektir. Bugünlük
Mavi, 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 mavi,
videomuz bu kadardı arkadaşlar. Alttan abone olup like atmayı unutmayın. Hadi hepinize bom.